Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil ve Nanuka'nın mühteşem fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Halil ve Nanuka'nın yepyeni özel karelerini sizlere de görüşmekteyim Neler baş veriyor arkadaşlar? Halil ve Nanuka'nın en özel karelerini hemen sizlere de sunuyorum. Yepyeni olay yaratıcı şu fotoğraflarını sizlere de görüşüyorum. Yine bizleri şaşırtmakla kalmıyorlar. Halil ve Nanuka'dan en özel projelerini sizlere de sunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Muhteşem Halil ve Nanuka fotoğraflarıyla karşınızdayız. Yepyeni özel kareler için kanalıma abone olursunuz. <laughs> sevinirim. İyi seyirler.